Alanya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun 198. yıl dönümü nedeniyle kahvaltı programı düzenledi. Salıpazarı Zabıta Karakolu'ndaki etkinliğe, Kaymakam Doktor Fatih Ürkmezer, Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Antalya İl Jandarma Komutan Yardımcısı Albay Engin Burak Mindivanlı, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Hüseyin Direk, İlçe Emniyet Müdürü Murat Kenan Patat, Belediye Başkan Yardımcıları, Zabıta Müdürü Naci Uzunsakal ve zabıta personeli katıldı. Programda, Zabıta Teşkilatı'nın halka hizmet yolunda 198 yıldır gösterdiği özveri ve gayret vurgulandı.
Görevimizi en etkin şekilde yapmaya çalışmamız gerekiyor. Bizim mottomuz her zaman görünür olmak. Hem sizlerle hem bizim güvenlik teşkilatımızla ne kadar çok görünür olursak emin olun ki vatandaş kendini o kadar çok güvende hissediyor. Alanya'da da biz komutanımla da diğer arkadaşlarla görüşüyoruz. Gerçekten bizim kentimiz Antalya'nın en huzurlu, en güvenli, en düzenli gerçekten kentlerinden biri. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Zabıta Müdürlüğü'nün kendisi için ayrı bir önem taşıdığını ve kent disiplininin sağlanması adına önemli bir rol üstlendiğini ifade eden Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, "Hedefimiz, doğru, düzgün, güvenli ve huzurlu bir Alanya oluşturmaktır," dedi.
Sizler hepimizin kollardaki parmağısınız. Çünkü sahada vazifemiz gereği, görevimiz gereği bizlerin dokunduğu ve bizlere güvenip idaresini bizlere teslim ettiği vatandaşlarımıza en yakın olan kişiler, bölüm sizsiniz. Sizin işiniz hem esnafımızın vatandaşlarımıza karşı hem de vatandaşlarımızın haklarını korumak adına sahada kendinizi göstermeniz, vazifenizi yapmanızdır. Ben sizlerden sadece vatandaş ve esnaf yanında olmanızı istiyorum. Sağda solda hiç gözümüz olmasın istiyorum. Hedefimiz ne? Doğru, düzgün, güvenli, huzurlu bir Alanya yaratabilmek. Bunun için de size ihtiyacımız var.
Herhangi bir yöne bakmadan görevinizi ifa etmeniz benim başkan olarak talebimdir. Günümüz tekrar kutlu olsun. Nice yıllara.